Şey oynayacağız ya, ismini unuttum. Bugün hadi başlayalım. P U B G, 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 P U B G oyunu bilen isim neymiş burada? P U B G başlasın. Arkadaşlar P U B G oynayanlar bana istek atabilirler. İsmim Pro sekiz B küçük, birleşik, boşluk yok. Pro sekiz B P kırk dokuz otuz dört yazarsanız güzel olur. İstek atmış olursunuz. Bana kafa topu iki tane de istek atmak isteyenler yazabilir. Pro sekiz B P sekiz yüz iki neydi ismini unuttum. Size bir sonraki videoda açıklarım. Genellikle Pro sekiz B P yazarım arkadaşlar. Yani en sevdiğim isimlerden bir tanesi. Hadi başla kaynanata. Güncellemeler kontrol edilsin. Hadi başla. P U B G Mobile Lite. Arkadaşlar genellikle light oynarım. Yani mobil yüklemeyi denedim. Bakıyorum iki saat geçti yüklenmiyor. üç saat geçti yüklenmiyor. Yani ne yapabilirim ki? Çık şöyle. Şöyle ne yapsam? Klasik. Arena. Tamam. Gel başla. Hadi. İnşallah başlar. Arkadaşlar şarjım da az. Kaç? yirmi bir. Hadi açılır dersek açılır. Açılmazsa başka bir oyuna geçeceğim. Çıkayım yeniden. Etkinliğe gireyim.
Yazalım. Tamam. Toplam giriş al. Buradan yüz altın gelsin. Tamam. Buradan klasik modda, klasik moddan da güzel, güzel para gelsin. Hadi oyunumuz başlıyor. P U B G Mobile Lite, yani P U B G Mobile Lite. Hadi başlasın. Ne yapmış desin? Ne yapmış olan? Neyi yapmış olan dedi, güzel neyi yapmış? Güzel neyi yapmış? Yapmış, yapmış. Yüklensin, yükleniyor, yükleniyor. Arkadaşlar yakın zamanda başka oyunlar da çekeceğim. Yani bir tek P U B G ve D L S çekmeyeceğim. P U B G Mobile Lite. otuz yedi saniye içinde başlıyor. Güzel, tamam, ben, ben bunu çıkacağım. O adam arabayı vurdu. Ne oldu? Bitti mi? Hadi başla. Arkadaşlar ben P U B G'yi dün akşam mı ne yükledim? Yani yeni yükledim sayılır. Güzel bir yerde atlayacağım. Şöyle atla. En az yüz, yüz doksan kilometre hızla iniyorum. Şöyle çabuk inelim. Demek ki böyle çabuk iniyormuş. Ulan nereye geldik? Şöyle gidelim. Oyun yes, okay. Güzel, dört dakika var. Oyun alanının daralması için geri sayım başlayalım. Güzel, dört üç dakika kırk saniyede neler yapacağız bakalım. Yani ileri gitmem lazım yoksa canım bitecek.
Güzel. Şöyle açtım ama. Burada. Tamam. Buradan ne oluyor? Çıkıyor. Allahu Ekber. Ne oldu be? üç dakika kaldı arkadaşlar oyun alanının kapanmasına. Şöyle çıkayım ben yukarıya abi. Allah. Allah can gitmiyor güzel. Ya abi ben şey silah bulsam güzel olur. Silah yok mu silah? Aha silah. Vallahi da silah. Güzel tüfek geldi. Ya nereye vuruyorsun ya? Ulan can gidiyor. Sen böyle abi. Ulan canımız azaldı. Şeyimiz yok mu ya? Güzel. Değil. Güzel öldü. Az kaldı ölmesine arkadaşlar. Aa, aa. Güzel. Tamam, silahları alalım. Bir kilim var. Ama alamıyorum. Ha tamam, buradanmış. Görmemiş. Topla topla topla. Güzel. Pop biri. Pantolon. Başka bot. Güzel ama. Bunlar at gitsin. Güzel olmuş arkadaşlar. İyi silahım da var. İyi silahlar da var arkadaşlar. Güzel enerji geldi. Çok güzel. Ne? Bunun neyse az sıkıntı yok.
Kimse yok mu vuralım? Kill daha alalım. Birleşim var arkadaşlar. Videomuz dokuz dakika olmuş. Şu an dokuz dakikadır oyundayım. En fazla kaç dakika dersem yarım saat falan geçer. on saniye kalmış arkadaşlar. Ben direkt çıkayım. Araba olsa güzel olurdu ya. Araba falan yok mu lan bunun? Güzel bakın arkadaşlar, burada bir tane daha ev. Allah. Nerede? Nerede ya? Nerede? Nerede? Ha bak şurada. Hadi be. Kaçtı. Güzel arkadaşlar, ben kaçacağım çünkü şey geldi, portal. Ya ben kaçacağım. Şuradan da çıkayım. Belki böyle daha hızlı giderim diye düşünüyorum. Güzel güzel. Neredeyim? Güvenli bölgeye gitmem lazım. Yani dümdüz gidersem güvenli bölge güvenli bölgeye girmiş olacağım. Yani hemen güvenli bölgeye gitmem lazım arkadaşlar. Videomuz on bir dakika olmuş. Hadi güvenli bölge. Hadi hayır. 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 Güvenli bölge. Hayır ya. Hayır. Güvenli bölge. Canım bayağı azaldı arkadaşlar. Şöyle bir enerji içeceği. Tamam. Güzel oldu da yardım çantası yok ya. Canım bayağı azaldı. Tek vuruşla ölürüm. Sanırım. Hadi be. O kadar iyi silahlar falan gitti. Aha güzel. Güzel güzel de silahlar gitti ya. Mermi alalım.
Evet, ben, ben şuradan içine nasıl giriyorsun ya? Arkadaşlar bir buçuk dakikamız var. Yani benim acil çıkmam lazım. Mermi lazım bana, mermi. El bombası değil mi? Bomba da aldım bir tane. Güzel mermi lazım bana. Allah. Tablet dondu. Bir dakika. Bir öldü mü? Hadi be. Öldüm. Neyse sıkıntı yok. Devam. Kaç leşim var? Güzel takım. Nerede? Pro sekiz P P. iki leş. üç yüz yirmi hasar. yedi nokta üç dakika hasarda kaldı. Ve hayatta kaldı. Sağlık on altı. dört sıfır. Puan elli dört nokta üç. Güzel. Yes, okay. Güzel ama güzel adamlar. Bak şimdi nasıl silaha bakın. Silah bayağı iyi, bizim silah kadar değilse iyi. Labia'da. Arkadaşlar videoya yirmi bin artı yirmi bin like gelirse seriyi devam ettireceğim. Haberiniz olsun. Yani yoksa P U B G çekilmeyecek. Bir ay video yok deriz. Yani ne yapar, ne yaparız? Elimizden geldiği kadar like atıp ve abone olmayı unutmayın. Atarsanız daha daha farklı oyunlarda da video çekeceğim. Mesela Brawl Stars'ta çekeceğim. Başka neydi? Kafa Topu ikide çekeceğim. Bundan sonraki videoda çekeceğim arkadaşlar yani. Envanterlere gir. Şöyle. Arabamız da güzel ama.
Zaten kuşanmış, tamam. Silahlar M altı yüz on dört. Güzel. Scar M dört yüz on altı. İyi. Groza O altı O B Z M yedi yüz altmış iki. İyi. Ne? M kırk yedi. M kırk yedi güzel. Alabilir miyim? Nasıl alınıyor? Kilitli. Tamam, sıkıntı yok. Kaplamaya açık. Güzel silah kaptık arkadaşlar. M dört yüz on altı alsam olur muydu ya? Şöyle karakterimiz şöyle. Kıyafetleri değiştireyim ben. Şapka yok. Yüz yok. Kıyafet. Bir tek bu var. Yüklensin. Tamam, böyle olsun bu. Ya da böyle olmadı be. Şöyle daha iyi olmadı mı be? Ayakkabıda bir tek bu var ha. Standart kıyafetleri çıkarmayayım arkadaşlar. Güzel silahı da kaptık ya da silah değiştirirsem. Ne geldi buradan? Güzel, seviye beş devam et. yirmi yıldız, dört yüz altın, iki yüz exp geldi. Şuradan da gelsin. Yine bir seviye atlanacak. İşte zaman şöyle şöyle. Güzel. Seviye altı devam et. Yine yirmi yıldız geldi. dört yüz altın geldi. Yine iki yüz tane exp geldi. Güzel. Hepsi ah kalmadı ki. Ödül alındı. Haftalık aktivite kırk. Güzel mi bak, bu ikisi tamamlandı. Bunlar kaldı. Ona bakalım. Şarjımız on beş, şarjımız on beş olmuş. Sandıklarda ne varmış? Güzel. Kalite kat P U B G sandığı. P U B G sandığı.
Güzel. Bu ne? Oo. İyi oldu ama. Şuna bakalım. Güzel. Üstüne kıyafet. Böyle böyle. Şöyle. Şapka girer mi? Oo güzel. Fötör şapka da geldi. İyi. Pantolon. Yok, olmaz. Peki ben bunu alayım. Güzel oldu be. Ayakkabıya da bu desek. Başka ne kaldı? Oo. Hadi aç be oğlum. İki tanem yok, ben öylesine bakıyorum. Oğlum bak yok, bu olmaz arkadaşlar. Şöyle şapkayı da takayım, o öyle olmadı. Askeri sandık. Bu ne abi be? Pantolon seçimi yok. Yok, bu da olmaz. Bu da olmaz. Arkadaşlar pantolon beğenemiyorum maalesef. Şöyle şunu seçeyim. Uuu, güzel oldu. Bir defa bin dört yüz. Neye bu, altın mı? Bilmiyorum. İyi olur ha. Şunu seçeyim bir bakayım buna. Bu uygun mudur? Uygunsa al bakacağım. Belki alırım.
Hadi oğlum açıl be. Uy. Gerçekten de güzel durmadım arkadaşlar. Gözü değiştirsem olmadı. Takayım, bu da hiç, bu hiç olmadı. Buna sanırım altına diyor, yoksa başka bir şey mi diyor? Sanırım başka bir şey diyor. Aynen öyle. Şuna mı diyor acaba bilmiyorum. Hadi oğlum ya aç sen. Şöyle, şöyle. Oho. Bak arkadaşlar bu böyle oldu. İtiraf etmeliyim ki oldu. Şöyle böyle de seç. Ayakkabını seç. Şöyle. Olmadı ya. Şunu olmadı. Tamam. Pantolonunu al. Bir defa aç. bin dört yüz. Bir defa tamam. Tamam. Güzel. Yeterli bir tamam. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla video beklemek istiyorsanız like atın ve kanala abone olun. Hoşça kalın. Rabbime emanetsiniz. Sağlıcakla kalın.